Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız burçlara sevgili arkadaşlarım. Koç burcunu yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Sevgili Koç burçları sizin için yapıyorum. Beni izleyenin negatiflerini doğaya bırakıyoruz. Sevgili kardeşlerim, pozitiflerinde gelmesine sevgili kardeşlerim. Abone olan arkadaşlarım çok çok teşekkür ediyorum. Almanya'm, Avusturya'm, Hollanda'm, Azerbaycanlı kardeşlerim, Türkiye'm çok çok teşekkür ediyorum. Yavru vatan, Hollanda, daha sayamadığım arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Koç burçlarına başlıyorum. Sevgili Koç burçları, biraz problemlerim var tabii ki. Sağlık durumun olabilir. Sağlığınızda biraz problemler var tabii ki. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Baş bölgesi ağrıyabilir, ayak bölgesi ağrıyabilir. Şu aralar bunların noktayı koyabilirsiniz. Evlilik teklif alabilirsiniz. Kalbi boş olanlar iyi güzel kartını verdi. Yeni evlenenlere çocuk müjdesi alabilir. Kız bebeği olabilir müjde. Yani bekleme omuzdur. Aniden yani bebek haberi alabilirsiniz sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Biraz problemlerim var tabii ki. Yeni evlenenlerin biraz problemleri var. Kavga gürültü olabilir. Taşınma olabilir, ayrılma olabilir biraz. Problemler var. Biraz alttan alın arkadaşlarım. Benden tavsiye istiyorsanız biraz alttan almaya gayret edin. Kavga gürültü yapmamaya çalışın. Yani hile olabilir, bir yani bir güvencin olabilir. İş yerinde, kariyerinde hile olabilir, aldatma olabilir. Ağır noktayı veremedi iş yerinde, kariyerinde neyse sevgili kardeşlerim. Tatile gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsiniz. Miras konularına bunlarına yüzleşebilirsiniz. Miras konuları halledebilirsiniz. Yani küslük vardır, akrabalarına barışabilirsiniz. Şu aralar mutlu olabilirsiniz. Küslerine barışabilirsiniz. Çok güzel kartını verdi. Bir daha versin. Sağlık durumunuzu. Evinizde bir nankör bir kadın var. İhanet yapıyor. Sağı gösterip solu çarpabilir. Dikkat edin. Yani gelip giden bir kadın, akraba tanıdığın bu, arkadaşın olur, kardeşin olur. Yani halan olur, teyzen olur, yengen olur. Tanıdığın bu. Yani bir nankörlük düşünüyor eve. Hile var, aldatma olabilir, sağı gösterip yani solu çarpabilir. Yani negatif taşıyor devamlı pozitiflerine olmasına sevgili kardeşlerim. Bir davesine ağır noktayı veremedi. Sevgili Koç burçlarının şansına.
Akrep burcundan bir güzel mutlu bir haber alabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin. İş yerinde, kariyerinde yani bayağı da tırmanışlarınız çok güzel olacak. Para akışın yoğdu, para akışın gelmeye başlayacak. Yani ağır ağır olsa da güzel bir kariyer yakalayacaksın. Çok güzel sevgili Koç burçları. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili arkadaşlar.